Tavan lambası, şu gece lambası çok güzel. Bunlar aydınlatması şu anda tam göremiyorum ışıktan dolayı fakat güzel ürünler var. Lazerler iyi. Şöyle ürünleri de gösterelim. Cengiz abinin yanına bu ışıklar ne kadar? Abi bu ışıklar ne kadar?
iki yüz lira abi bunlar.
Şu aşağıdakiler de mi?
yüz elli.
Aşağıdakiler yüz elli. Bunların fiyatı yüz elli lira arkadaşlar, şöyle gösterelim.
iki yüz elliden iki yüze düştü.
Evet. Şunlar da iki yüz lira. Şöyle gösterelim. Yarın sabaha gelsen açık, evet. Burada tütsüler var. Bu tütsücü güzel kardeşimiz Esenler'de de vardı. Bugün burada Cumartesi pazar Esenler'de. Tütsüleri güzeldir. Ben aldım buradan. Her hafta alıyordum da evde biraz fazla. Şu aralar tütsü yakmıyorum. Tütsü olduğu için almadım. Burada spreyler anti-flay yüz lira.
Kendin basıyorsun.
yüz milime elli lira. Bu da buradaki ürünler de üç D yazıcıdan çıkma ürünler.
Hayırlı işler.
Hemen şöyle gösterelim. Ürünler gerçekten çok kolay gelsin. Şuradaki ışıkları da gösterelim arkadaşlar. Buradaki ışıklar çok güzel ışıklar. Fiyatlarını ben biliyordum da fiyatları unuttum. Şu masa aydınlık mı? TikTok, Instagram, YouTube nereden ararsan.
Belki bakarlar.
Bakarlar, niye bakmasınlar? Instagram mı?
Aynen abi.
Tamam, sen bizi takip ediyor musun?
Yok, kimse bilmiyor.
Öğreneceğiz. Instagram'da şey daha yok. Yeni açtık da bakabilirsin orada.
Ne abi?
Bomonti Bit Pazar yaz.
Bomonti Bit Pazar.
Evet.
Direkt bu mu var?
Direkt Bomonti Bit Pazar. Hepsini birleşik. Pazarı değil ama.
Şu mu?
Evet. Aa, sen de oraya düşersin. Etiketleriz. Seni bir daha şöyle yapalım. Onu bir daha kaldırma imkanın var mı ya? Şöyle bir daha en azından biz de görelim ki. Teşekkürler. Biz de seni ekleriz zaten. Buranın Reels videolarını şurası çıkar muhtemelen yapay zekada. Orayı da ekleriz seni. Hayırlı işler. Abiler böyle devam edelim. Buradaki kemerler yüz lira, yüz elli lira. İki tane şortlar iki tane yüz lira olmuş, elli liraya düşmüş. Hatırlıyor musunuz? Hep kısıtlama yediğimiz şortlar vardı.
O tişörtler yüz liraydı, elli liraya düşmüş. İki tane yüz lira diyor. Oraya biz bir uğrayalım. Tişört alayım kendime biraz. Burası onda başlıyor. İki tane yüz liraya kim? Kimse vermez iki tane yüz liraya arkadaşlar. elli liraya tişört yok yani. Nerede elli liraya tişört? Dışarıya kadar çıkmış. Buraya saat kamera yok, görmedim de işte eski fotoğraf makineleri gördüm. Bakın şurada tişörtler mesela çocuk tişörtleri için her şey yüz lira. Buranın neresi olduğunu soranlara da şöyle gösterelim. İstanbul Şişli Belediyesi Bomonti Semt Pazarı. Dışarısı biraz karanlık. Şu anda karanlık bir yayın yapıyoruz. Kusura bakmayın. Hemen içeriye geri dönelim. Burada beş paket ürün alanlar yüz lira. Bir saniye şöyle ürünleri de gösterelim. Hemen kampanya yüz yirmili iki paket elli lira. Yani fena değil. Yani yüzlüsü bile A yüz bir BİM'de falan otuz sekiz lira. Ama buradan alın abi yani arabaya falan koyarsınız, ayakkabı silersiniz, masa silersiniz. iki paket elli lira hiçbir şey yani. Şurada da beş paket yüz lira ne alırsan.
elli beşe altmış, altmış beşe yetmiş.
Fiyatlar güzel. Hemen devam edelim şu şekilde. Burada neler var? Daha devam ediyoruz. Şuradaki cüzdanlar elli lira. Şapkaları bitirmiş. Biz buradan şapka aldık. Şapkaları bitirmiş. Bakın cüzdanlar şöyle gösterelim. elli lira cüzdanlar. Cüzdanlar güzel, kaliteli. Şöyle fena değil.
Dediğim fiyatlar son, inan yani. Fiyat.
Şöyle gösterelim.
Uygun veriyorum zaten.
elli lira. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Şapkalar nerede?
TikTok değil mi?
Evet, TikTok. Yok, sen yoksun. Tezgah.
Beni herkes tanıyor bak.
Tezgah var.
Bak beni her- ben mağazacı adamım bak. Görmesinler beni.
Yok. Ses var, görüntü yok. Biz kişileri ifşa etmiyoruz. Tezgahları. Tezgahları ifşa ediyoruz.
Sıkıntı yok. Tamam, rahatız o zaman.
Rahat. Şapkalar bitti mi?
Şapkalar gelmedi bu hafta. Kardeş yorgun gelmedi.
Anladım. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın. Şurada bayanlar için kalemler var. Bunlar ne? Ne kalemi bunlar? Eye- eyeliner mı diyorsunuz siz bunlara?
Bak Eminönü'nde
Açıkları var, gösterebilirsiniz.
Ne?
Açıkları var, gösterebilirsiniz.
Eyeliner mı bu?
Şey, ee, Maskara.
Far mı? Maskara. <laughs> Maskaralar var burada. Ne, ne kadar maskaralar?
üç tane yüz.
üç tane yüz lira maskara fiyatları arkadaşlar.
Mağaza ürünü.
Mağaza ürünü. Marka var mı üstüne bakalım, hatta marka da var, evet. Teleskopik. Şöyle gösterelim. üç tane yüz. Kolay gelsin.
Şöyle çoraplar var. Devam ediyoruz. Aradan biraz arka tarafa geçelim. Bu abimizin şalları çok güzel. Biz buradan da şal aldık. Şalları çok güzel. En son ben aldığımda altmış liraydı. Şimdi yüz lira olmuştur. O kadar da olsun. Normaldir bir yani sigara paketi fiyatına şal alıyorsunuz. Kaliteli güzel ürünleri. Deniz şortları iki yüz lira. PlayStation dört kol görmedim ki sorayım. Ama PlayStation üçün kendisini gördüm. bin lira. Yani PlayStation dördü görsem soracağım. Şöyle hemen bu, bunu da gösterelim şu şekilde. Abi bisiklet, e, bisiklet yok. Bisikleti Esenler Bit Pazarı'na gidin. Geçen haftaki yani geçtiğimiz pazar günü oradaydım. Esenler Bit Pazarı'nda dört beş tane bisiklet vardı. Bomonti'ye nazaran daha farklı ürünler var Esenler'de. Mesela Bomonti'de balıkla alakalı yani olta en fazla bir iki tane denk gelirse oluyor. Ama Esenler Antika Pazarı'nda Avas, Esenler Antika Pazarı'nda tam girişte balıkçı tezgahı var. Yani oltalarından tutun da misinelerinden yemlerine kadar her şey var. En köşedeyim, Uğur'a tezgahıma geliyorum. Ersin Baykan selam vereceğiz size de. Burası iki buçuğa kadar açık. Burası yani iki buçuğa kadar açık dediğime bakmayın. Kapanmıyor fakat iki buçuk üçe kadar tezgahlarda bazı tezgahlar kapanıyor, gidiyor. Yarın tekrar geliyorlar tabii ki. Burası yarın gündüzden beşe kadar da açık. Gelin arkadaşlar, yani hani ismi bit pazarı buranın, yoksa ürünler güzel. Esenler Cumartesi Pazarı. Buraya Google'a Bomonti Bit Pazarı yazınca buradasınız. Bak gene bizim adam birilerini korkuttu Allah'tan ama kimden korkuttu bilmiyorum. Ayarı verdi. Gizli gizli. Terlikler, crosslar iki yüz lira. Kro-, crossları sordum ben fiyatları. iki yüz lira bunlar. Şunları yayının başında yoktunuz da. Bunlar iki yüz lira. Şöyle gösterelim. kırk altı Ç, kırk altı Ç otobüs. Tabii Çağlayan, Topkapı, yani Ok Meydan'dan gelenler. Selamun aleyküm.
Vay aleyküm selam. Ee, neydi?
<laughs> Kaldın. Geldim. Çok kalabalıktı dedim şey yapmayayım. Satış yapıyordun. Olsun. Vallahi buralardayız ha gördüğün gibi. Sen nasılsın? Sağ olasın. Görüşmek üzere. Eyvallah. Şu e, burası İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Osman Bey metro durağından çıkın. Kime sorsanız gösterir. Şunun fiyatı üç bin liraydı galiba. iki yıl garantili su arıtma. Şu kıyma makinesinin fiyatını unuttum. Orada da bin lira mıydı? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Öğreneceğiz. Hepsini bir daha soracağız. Ben de unutuyorum arkadaşlar. Bir tezgaha gidiyorum başka fiyat soruyorum. Diğerine gidiyorum başka fiyat soruyorum. Unutuyorum. Konuma Bomonti Bit Pazarı yazın. Çıkıyor. Direkt zaten burayı ekledik. Direkt buraya geliyorsunuz. Burada da bir telefon, tablet tezgahı var. Şurada telefon kılıfları elli lira. PlayStation dört yok burada. Tekrar söylüyorum. PlayStation dört, beş yok yani bu şu anda burada. Bir tezgahta üç tane PlayStation üç gördüm. Tanesi bin lira. Devam edelim. Süt mısır elli lira. Şurada masaj aletleri altı yüz altı yüz elli liraydı galiba. Yanlış olmasın ama. Şöyle gösterelim. altı yüz elli liraymış. Bak doğru hatırlıyorum. Abi orada bir demonstrasyon yapıyor. Burada da bu abi burada bir demonstrasyon yapıyor. Evet. Masaj aletleri güzel. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Skuter yok. Şu gri olan bin dört yüz dedi o tarafa. Şu taraftakine bin yüz dedi. O elindeki altı yüz elli. Başka ürünler de var. Fiyatlar fena değil. Güzel. Şurada da şöyle bir zil var. Bunların şeyleri bilirsiniz. Çapa makinesi var mı benzinli? Yok. Burada çapa makinesi görmedim bugün. Fakat ağaç motoru gördüm. Ürünler fena değil. Şöyle şu tezgahı da gösterelim. Garanti olmadığı için ucuza uygun fiyata veriyorum dedi abimiz. Doğru söylüyor yani, bit pazarında ben nasıl garanti vereyim dedi. Doğru, haklı. Takacaksın, bakacaksın, çalışıyor mu çalışıyor. Alacaksın gideceksin. Şansına.
Evet, devam edelim. Motor kaskı. Ha, motor kaskı bekliyordunuz. Evet. Şimdi kasktan önce burada Max Motor var. Max Motor güzel yazmış bu abi buraya Max Motor diye. Şöyle gösterelim. Max Motor'un ürünleri şu şekilde. Selamun aleyküm. Şunları var ya, süper akıl etmişsin. Şimdi onları yayın ediyordum ben de. Gördüm, oradakini de gördüm. Şu şekilde. Burada motor için aksesuarlar var arkadaşlar. Kask arka tarafta bir tane var ama o tek.
Yok, onlar satılık değil de e,
Evet, arka tarafa gideceğim. Kask soran var. Orada var bir motorcu abimiz daha var orada.
bizde de var. İnternete ulaşırlarsa elimizde var. Buraya getiremiyoruz sadece.
İyi olmadı. <laughs> Kaç para kask fiyatları?
Değişiyor abi, modelden modele üç bin liradan başlıyor, devam ediyor.
Ortalama üç liradan başlıyor.
Buraya getiremediğimiz birçok ürün Instagram hesabımızda var.
Max Motor Esenler'de de tezgahı vardı galiba, yazmış biri.
Evet.
Var mı?
Cumartesi günleri sabahtan Esenler Antika Pazarı'ndayız. Avaz Antika Pazarı'na.
Orada mısınız? Ben de pazar günü oradaydım.
Yok, cumartesi antika pazarı açılıyor orada. Cumartesi oradayız. Cumartesi akşam yine burada tezgahımız var.
Biliyorum şu orada. Geliyorum oraya.
Perşembe
Peki Esenler Bit Pazarı'nda, Antika Pazarı'nda tezgah kiralamayı nasıl yapıyorsunuz?
patron orada, o biliyor o işleri, biz ona karışmıyoruz.
Tamam. Tamam. Çünkü burada bir Beşir abi var herhalde ilgilenen.
Aynen, burada Beşir abi var. O, orada da zabıtalardan ilgilenenler var, onlar yardım.
Orada da ilgilenen biri var herhalde. Zabıtalar ilgileniyor. Evet. Orada da tahtalar ücretli mi? Ne kadar orada?
Evet, orada da.
Mesela burada yüz lira.
Hiç bilmiyorum orada fiyatlarını. O Tamer abi ilgileniyor o işlerle.
Ha, orada da bakacağım şimdi. Onu öğreneceğim. Buradaki çoğu tezgahçı orada da var.
Evet evet hep.
Soracağım şimdi. Devam edelim. Şimdi motor kaskı görmek için çantayı sorsan olsa. Çantayı sormadım. Hangi çantaydı? Orada ha, önde çantalar vardı. O çantaları mı diyorsun? İki tane çanta vardı. Onlar mı diyorsun? Güneş gözlükleri yüz liradan başlıyor. Kalitesine göre dört yüz beş yüz lira, bin lira. Orijinaline göre bin beş yüz lira. Değişiyor. Şu motor kasklarını gösterelim hemen. Kılıç motora gidelim. Ön taraftaki motorcu abimizin ismi de Max Motor'muş. Bütün tezgahlara, bütün satıcılara, herkese saygımız var. Hiç kimseye ayrım yapmadan herkese ideal bir şekilde yorumlarımızı da yapalım. Paylaşımlarımızı da yapalım. Hemen burada bir satış oluyor. Canlı satış. Şöyle gösterelim.
Harabem saklar, kaftanım ipek, benzim soğuk metruk aşiyan.
Evet. Şimdi motor kaskı soran arkadaş burada mısın?
Evet, motor kaskları da kalmamış, satılmış, baksanıza. Şöyle bakın gösterelim. Şöyle şu ürünler motor kaskları. Bir tane gitti bak mesela burada bir tane satıldı. Bir tanesi satıldı. Şunları göstereceğim de. Orada biraz yoğunluk var. Fiyatları iki bin, üç bin, dört bin değişiyor fiyatları. Soracağız. Fiyatlarını da soracağım. Yo yo. Kasklardayız sadece. Şöyle kaskları. Biraz daha yakına gideceğim. Kaskları göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye bana müsaade edin hemen. Motor kaskları şurada. Ayakkabıları da görmek isterseniz ayakkabılar şu şekilde burada. Burası Kılıç Motor arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Biraz evvelki e, Max Motor'du. Burası da Kılıç Motor. Max Motor'da tezgahta arkadaşlar getirememişler. Kılıç Motor'da var ama şöyle hemen kaskları gösterelim. Şöyle.
Abi olsun be, o kadar da değil ya.
Bu şekilde.
Abi yüz eksik olsun.
Gördünüz mü? Fiyatları sormadım ama biraz tabii ki çünkü biz sadece çekim yaptığımız için rahatsız etmeyelim. Şimdi iki bin iki bin beş yüz lira arasında bir fiyat konuşuluyordu ama bilmiyorum ne diyorlar. Şu baştakini alacak abi muhtemelen. Abi fiyatları soracağım da.
Kaskını aldın, interkomun da var.
Hayır.
Neresi takıyorsun o interkomu?
Bir saniye onu söyleyeceğiz. Şöyle yapalım.
Var mı seninkinde?
Şöyle kasklar bu şekilde.
Yere bassana.
Bu şekilde kasklar. Abim kask fiyatları ne kadardı?
Bunlar dört, bunlar iki.
Şunlar iki bin lira şu şekilde. Şu şekilde öndekiler iki bin lira, arkadakiler dört bin lira. Burası Kılıç Motor. İnternetten de bulabilirsiniz. Gördünüz mü? Arkadaşlar şu öndeki bunlar iki bin lira, arkadakiler dört bin lira. Burası Kılıç Motor. Tamam, devam edelim.
Küçük. Bakın şimdi yanımızdan geçen abla iki yüz elliden yüz elliye aldım diye bir şey söyledi. Acaba ne aldı? Buranın pazarlık payı var arkadaşlar. Buradaki insanlar kimseyi kırmaz. Paranız yoksa yani üzülmeyin. İlla ki bir güzelliklerini yaparlar. Ama paranız olup da yani vermemezlik de yapmayın yani insanlara. Var mı satış, oldu mu hiç? Allah daha çok versin.
Geçen hafta senden gelen vardı, bu hafta gelen yok.
Bu hafta gelen yok mu? Şu hoparlör, küçük hoparlörleri sordu birisi.
beş yüz lira diyeceğim.
Şunların fiyatları beş yüz lira. Ama bunlar yanında mikrofonu da var arkadaşlar. Yani, e, bu görsel değil. Yanında mikrofonu da var. Şarjı da çok uzun süre gidiyor. Bilginiz olsun. Wireless Karaoke Speaker. Şu şekilde de gösterelim şunları. Yazıyor burada. Arkadaşlar yani bu, bu tezgahın ürünlerinde herhangi bir sorun yok. Bir sorun yaşamıyorsunuz. Buranın garantisi var. Şu büyük ürünler çok güzel. üç bin lira mesela şunlarda fiyat. Arka tarafta var üç bin yedi yüz lira, dört bin lira, beş bin lira değişiyor fiyatlar. Değil mi? üç lira. Çok güzel. Kendinden mikrofonlu, karaokeli her şey var. Işıklı. Abi bunlar da batarya süresi ne kadar gidiyor?
dört beş gün gidiyor.
Yani full çalışmayla dört saat. Yani bir piknikte götürür bizi.
Oo. Düğün yap, düğün.
Yani üç bin liraya da bedava.
Hem mi senin?
<laughs> Evet. Devam edelim.
Çaycıyı çek, çaycıyı.
Çaycıyı mı çekelim? Çaycıyı da çekiyoruz. Çaycı kaçtı. Abi ayakkabılarda da bu abinin tezgahı gerçekten çok güzel. Tavsiye ediyorum. Bu abinin ayakkabıları gerçekten güzel. Ee, Bobby Fiyatı Creator. Telefonları şey yaptık sorduk. Abi nasılsın, iyisin? Sağ olasın, ben de. Seni çekmiyoruz. Tezgahtayız. Şurada hemen hızlı bir şekilde şu ürünü göstereyim arkadaşlar ben size.
Malın iyisi burada.
Malın gerçekten de yani baktığınız zaman ürün kaliteli diyebiliyoruz. Şöyle tam gösteremiyorum ama yani ürünleri güzel. Efendim?
Abi bunlarda fiyat ne oluyor? bin dört yüz lira. Ürün çok kaliteli, çok güzel. Burada da devamı. Ürünlerin gerçekten hani şey için söylemiyorum ama herkes izliyor ama pazarda çok tezgah sahibi de izliyor. Yalan değil, kaliteli. Şunlar, şu e, McQueen'ler de çok güzel. Araba amfileri, üç dört tane araba amfisi var. Onları göstereyim. Bir abimiz daha var ön tarafta ses tesisatı satan. Buradaki pantolonlar da iki yüz elli lira. otuz bir otuz bir var mı? Tamam. Ayır bir tane geliyorum. Hemen geliyorum. Likralı değil mi?
Demir karası bak. Bir de bu var bak.
Şunu ver şunu.
O da güzel. Demir karası.
İkisine ne yapacaksın?
dört yüz elli.
Yabancı değiliz biliyorsun. İkisi de otuz bir otuz bir değil mi? Tamam.
Al malına git.
Al git diyorsun. Bakalım paramız var mı? Elimizi cebimize atıyoruz ama. Yok abi. Olmaz olmaz haftaya. Yok yok. Şu bir, iki, üç. Olacak ya. Olsun olsun. Borçlu kalmayı sevmem. Sağ olasın abi. Teşekkür ediyorum. Abi kotlar güzel yani. Normal joggerlar da çok güzel. Yani ben alıyorum. Her zaman buradan giyiniyorum. Mesela şöyle ayağım, kendi pantolonumu da göstereyim. Bu klasik tarzda likralı kumaş. Çok güzel. yüz elli liraya almıştım. Fena değil.